Sen şimdi diyorsun ya hani levvameleri falan anlatıyorum falan. Ben gene tabii sen diyorsun zaten bunu emmare kendini sanar, sanmalar devam eder. Eyvallah. Şunu diyesim geldi sen onu derken. Abi bana sürekli buradan giderken emmaresini unutma diye gönder diyesim geldi.
Ha yok, o da şimdi o yani gönülden çıkan bir şey. Nefsten olmaz. Nefis onu yapmaz. Çünkü nefis zaten kendini ne işitiyorsa. Şimdi örneğin bu tarafa böyle sohbetlere gelen insanların nefisleri biraz değişir. Kamillik iddiasını asla söylemez. Ama ne yapar biliyor musun? Nefis burada örneğin kıymetli ne diyor? Şimdi mulime olursam diyor, bu arkadaşın diyor zihnine diyor mulimeyi verirsem diyor, bu da bunu buraya söylerse diyor iş patlar. Levame tribine sokar.
He,
Nefisler yani sizi gibi böyle istifade eden, dönen insanların nefisleri levvameye oturur.
he,
Yani senin aklın bunu almaz. Sen kendini işitemezsin ki. Zaten kendini işitsen bilirsin. Senin nefsin levvame tribinde.
hı,
Buradaki sohbetlerin nefsi de levvame olmuş.
hı.
Aslında mutmain, hakikatlerinde mutmain. Buradaki herkes mutmain ve üzerinde geziyor. Anladın şimdi inceliği. Ama öyle bir durum var ki burada. Şimdi burada bunu söyleyemiyor. Şimdi bak neden insanlar burada sohbet edemiyor sence?
Evet.
Mutmain ve üzeri oldukları için iş patlar.
He.
Şimdi buraya gelip de diyorum ya Allah için sohbet edin, inancınızı paylaşın, inançlarınızı görelim ya. Masaya bir dökün. Kimsede ses yok. Niye sence ses yok?
Vay be lan ya.
Gördün? Mutmain ve üzeri ne yazacak buraya adam?
Şimdi yazsa patlayacak.
Anladın mı? Aklı zaten yok. İrade akıl kimde? Nefsin emrinde.
Nefsine.
Külli iradeye bağlı mı?
Yok.
Değil. Bak çünkü külli iradeden geliyor bilgi. İlim ondan. Allah'tan değil mi ilim?
He.
Bak diyor ki adam, gelin kardeşim burada inancınızı paylaşın. Dikkat et. Bu aslında ilim olarak bir nasihat değil mi?
He.
Gelen var mı?
Yok.
Peki neden gelmez insan? Bak gelmemesinin sebebini şey aldın mı? Mutmain ve üzeri olduğu için inancı, burada bunu şimdi şey yaparsa işi patlayacak.
İş patlayacak.
Anladın?
Abi çok komik ama ya. Yani çok komik değil mi?
Şimdi bak komik değil. Bizde gerçekten dinleseler, bizi dinlerken ilmi dinleyecekler. Bak külli iradeye dönecek kim? Cüz-i iradeli insanoğlu. Ama bizim nasıl şimdi seninkini derken tam zıttı. Bizden işittiği nefsi bizden işitiyor. Kendince nefs yok. Duygular var. Dönüyor mu oraya? Dönüyor. Oradakinin emrine akıl ve irade tabi oluyor. Gelemiyor. Yoksa ne kadar basit bak anlatıyoruz. Ne kadar basit değil mi?
He abi.
Basit nasıl gidilmez? Çünkü o ne yazacak? Şimdi gelecek ne yazacak? Bir düşün.
Ya abi.
Ya gelecek bizden aldığı ilmi yazacak.
Anladın mı? Bizden aldığı ilmi yazacak. İşte şöyle öğrendik. O gene fena değil. Ya da ne yapacak? Kendi inancını masaya dökmesi lazım.
Ki dökemez de diyor değil mi yani?
Ne yazacak birader? Ben Allah'ın dostuyum mu diyecek.
Akıl irade. Evet. Akıl irade onun emrinde mi diyecek?
Ona çünkü o zaman diyeceğiz ki o delilin ne senin? Yandı. Yandı.
Vay be.
Delili yok. Ne diyecek biliyor musun? Kalbime öyle geliyor. Tek şeyi yapacağız ya bu. Peki ne oldu? Maske düştü. Göt açığa çıktı mı?
Düştü. Evet.
Çıktı. Ne olacak peki bu sefer? Tedavi olacak. Ama şeytan bırakır mı?
Bırak.
Bırakmaz. Nefis zaten amir mi? Bunları da ben şimdi anlatırken o da biliyor mu? Biliyor.
Biliyor. Söylemiştim ben.
Ondan sonra hep ne yapıyorlar? Çok görmek istiyorum ben.
Abi neymiş nereymiş ya?
Anladın? Ne acayip değil mi?
He abi ya ne bileyim biz de zannediyoruz ki hani işte yazamıyoruz.
Tasavvuf bir ilimdir. Bak kardeş, tasavvuf dünyada bir ilimdir. Öyle bir ilimdir ki şeriatı, teslimiyeti, yani bütün ilimlerin özünü, merkezini gösterebilecek dünyadayken tek ilimdir. Bak, tasavvuf, tarikat şeriatın içindedir bak. Ama olduğu zaman hepsine vakıf edebiliyorlar. O yüzden o kadar kıymetlidir ki ve o kadar düşmanı vardır ki tasavvufuna ve sana söyleyeyim en büyük düşmanlar da sofilerin içinden çıkar. Hiç unutma bunu. Çünkü benlik hastalıktır. Firavun'u şimdi okumuş adam ama kendini Firavun'la karşılaştırmıyor bile. İşte onun gücü var.
He.
Benle Firavunluk çıkmaz diyor. Öyle bir var ki ben nice esfelin gördüm ilahlık iddiasını. Yani Allah'a ortak koşuyor. Kasıtlı ilimle söylüyorsun adama. Adama diyorsun sen bir günahkar kulsun. Adam diyor ki hayır ben diyor tertemiz bir kulum. Ortak koşuyor. Bak ortak koşuyor. Gördün mü? İnsanlar rezil durumda. O yüzden en çok, en çok ve en şiddetli insanlar yeryüzünde, hiç unutma bunu. Hazreti Resulullah'tan önce hep peygamberlerin yerinde yetişmiş, onun zamanında iman ediyormuş gibi görünüp de sonradan ardından din kuran çok olmuş. İşte mezhep kurmalar hep bundan kaynaklı, nefislerden. Ne talep var ama. Allah da müsaade ediyor. Talep var. 72 tane fırkaya Resulullah'tan sonra ayrıldı. 73 fırka, bir tanesi ehl-i sünnet. Biz kendimiz onu alıyoruz. 72 tane fırka. Kim derdi? Peygamber zamanında olur muydu bu? Olmazdı.
Yok.
Bak Allah Azze Celle Celaluhu böyle muradı var. Yani sapık kulları da yol yapıyor. Anladın mı? Sapık kulları da. Tasavvufta şu anda örneğin Sofi kimlikli gibi düşün. Nice sapık var.
He.
Nice sapık var.
Gösteriyor.
Adam diyor ki benim rızkımı Sadat veriyor. Bak en basit.
Ha, hayırlı işler.
Çok var böyle.
Benim rızkımı Sadat veriyor kelamı. Tasavvufta derin olursun. Fenai şeyh olursun. Karşındaki de fenai şeyh olursa, bu ikisi yan yana konuşursa bunlarda sıkıntı yok.
O mulimeye bak.
İkisi de fena olacak, yan yana olacak. Zaten Allah'tan geldiğini bunlar bildiği için Allah Azze Celle Celaluhu bunlara ruhsat verir. Ama cahile bunu söylediği zaman Allah affetmez kardeşim.
Hı.
Anladın mı Celal? Delil istiyor. Yüce Allah ne diyor? Dillen kelime-i şehadeti getir, kalpten tasdik et.
He.
Delil işte bu, delil. Kalben nasıl tasdik edeceksin ya?
He, nasıl edeceksin? He.
Şimdi gene büyük alimlerden bazıları diyor ki taklidi olur diyor. Bak gene kurtarıyorlar. Ama hakikatte ne biliyor musun? Delil istiyor. Delil. İmanın şartları var. Teferruatı kimsede yok.
Yok.
Kader diyorsun, geçiyorsun. Ahiret gününe iman ettim diyorsun. Hiç aklında kalbinde yok. Bak Esfeli'yle Emmare'nin kalbinde ahiret günü yok. Televizyonda bir şey görürse ancak o zaman işitince kalbinde yok. Esfeli'yle Emmare'nin kalbi tamamıyla bozuk. Kalplerinde bu anlatılıyor sohbetler. Hiçbirisi yok.
Yok.
Yani gün içinde yaşarken yarın ben hesap gününe çıkacağım, Allah'a hesap vereceğim diyen bir inanan insan gün içinde o kusurlara düşer mi?
Yok.
Milletin kalbini çözmeye, insanlara buğz etmeye, haset etmeye yapar mı?
Yok.
Yapmaz.
Kendi kendine düşürüyor.
Yapmaz. Niye? Bak o adamın inancında ahiret gününde hesap vereceğim korkusu var.
Evet.
Yapamaz, gördün? Ondan yok yok. Sanıyor. Esfelin ve emmare sanan insanlar. Bak bunların hepsi bende var zannediyor. Şimdi konuşuyorum ya, dinliyor ya, Esfel'in böyle yapıyor. Bak Esfel'in insanı şunu, bunu örneğin YouTube'a gitti, ulaştı mı? İnan bana bir ton Esfel'i ne yapacak biliyor musun? Ben zaten bunları biliyorum ki bu adam ne diyor. Bak öyle kafalar var. Uyuşturucu içmiş gibi anlattık değil mi onu?
Ama çok incelik anlatıyorum bunu. Nereden biliyorsun?
Tamam işte, yok işte uyuşturucu içenin bir zahiri var. Bir de böyle tasavvufa girmiş sarhoşlar var. Bu kafadalar. Emmare de böyle yapıyor. Bakıyor hiçbir şey anlamıyor. Mal mal bakınıyor. Mal mal dinliyor. Sonra kurtlanıyor bazıları. Başlıyor çözmeye. Şimdi bunu böyle dedi ama aslında ben bir hadiste okudum. Başka bir şey söylüyor baba. Alıyor hop orada. Geçmiş olsun. Ha bazıları da levvameye dönüyor. Bu ne ya diyor. Vay be diyor. Anladın mı? İlme hayran oluyor. Bana değil, tanımaz beni, görmemiş beni. İlme. Hayran oldu, levvameye döndü. İstifade ediyor. Levvame insanı dinlediği zaman böyle yapıyor. Vallahi doğru sözler. Mulime diyor ki gerçekten tasdik ediyorum.
Elhamdülillah ben doğru yoldayım diyor. O da arıyor ya.
Hmm.
O da aradığını bulmuş oluyor. Zaten mutmain ve üzerindeki insanlar böyle YouTube'da orada burada bir şey takip etmezler, seyretmezler güzel kardeşim. Onlar için ancak buradan birisi alacak, bir veli bulacak da kurban şu sohbeti bir dinler misiniz? Bu nasıl bir şey diye bizi evliyaya şey yapar. Ne derler ona? He, şey yapar. Ancak böyle olur. Başka türlü olmaz. Bu işler böyledir. Muhabbetsiz insan böyle sohbet, nasihatı cezbedemez, çekemez. O yüzden dikkat etmek lazım, uyanık olmak lazım.